Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Mira, Asel ve babası toplarla birlikte bir yarışma oyun yapacaklar. Topları en kısa sürede bakalım hangisi karşı taraftan diğer tarafa geçirecek. Hadi başlayın bakalım.
Şimdi
Hadi başlayalım, çok heyecanlı arkadaşlar.
hadi say önce 1, 2, 3 diye öyle başlayalım.
Tamam, önce babanız mı başlıyor?
Ben başlıyorum, evet.
Görüldüğü üzere. Tamam, Fırat'cığım 1.
Çok heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Ben de çok heyecanlıyım. 2, 3, başla. Hadi bakalım. Bayağı hızlısın. Oo, harikasın.
Evet, galiba babam kazanacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bence de aranızda acaba babam mı kazanacak? Şu an sadece kırmızıda 2 top kaldı.
Bir dakika, kafam şu an karıştı bir saniye.
Yeşilde de <laughs> sağ sol <laughs> deyince karıştı.
Heh. Bitti.
Babanı alkışlıyoruz.
Şimdi bende sıra, bende.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam, sıra Mira'da olsun.
Ben kalktım.
Hadi bakalım.
Ay ben çok heyecanlandım.
Ama biraz kafa karıştırıcı olabilir.
Evet.
Heyecanlanmaya gerek yok. Hadi bakalım. Şimdi sıra Mira'da.
1, 2, 3 deyin.
1, 2, 3 değil mi? <laughs> 3, başla.
Hadi.
Oo, Mira bayağı hızlısın.
Beni geçemezsin, beni geçemezsin.
Teşekkürler. Galiba.
Bence yarışmacının aklını karıştırmayalım. <laughs>
<laughs> Yeşil oraya alıyor.
Baban gibi karıştırdın Mira. Evet. Çok az kaldı. 2 tane kaldı. İki tarafta da. Evet. Evet. Süperdin. Bence süperdin.
Hadi bakalım Asel. Asel'de sıra.
Asel. Evet. Şimdi sıra Asel'de.
Hadi bakalım ne olacak?
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım ama biraz kafa karıştırıcı.
Ben de çok heyecanlıyım. Ay.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Başla bakalım. Hadi gayet iyisin Asel. Evet.
Asel bizi geçecek misin yoksa? <laughs> Yeşili al öteki tarafa.
Bence Asel sizi geçecek ya. Küçük derken Asel'e.
Evet, o yeşili al. Buradan yeşil al, oraya koy. Hayır. Tam tersi. <laughs>
<laughs> Mira şaşırıyor.
Yeşil, buradan yeşil alacaksın. Sağ el yeşil.
He.
Ha, sol el kırmızı.
Arkadaşlar burada da iki tane
Sağ el yeşil. Sağ el yeşil, sol el kırmızı. Evet. Çok güzel. Sağ el yeşil. Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> İyice karıştı her şey.
Evet. <laughs>
buraya koyuyordum.
Evet Asel'cim. Evet, babam biraz yardımcı olsun sana.
Hadi ben sana yardımcı olayım. Buradan yeşil al.
Ay.
Sen de kırmızı ver oradan Mira. Hadi beraber yapalım. Hayır, şöyle. Bak şimdi.
Hayır, kırmızıyı diğer taraftan al.
Ha evet, böyle at.
Galiba ben ikinci olacağım gibi gözüküyor.
Tamam. Mira'yı kırmızı ver oradan. Evet. Hayır, öyle. Tamam. Oradan kırmızı al. Tamam, güzel.
Evet.
Yardımcı olma.
Kırmızı al.
Şu an anladı.
Son yeşili al. Buradan yeşil al.
Yeşil diğer tarafta aşkım.
Hadi bakalım, kırmızıları da al oradan bitsin. İki tane kırmızı al oradan.
Sadece 2 kırmızı al direkt.
Bitti.
Evet. Çok şükür Asel de bitti.
Kazanan kişi kim?
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar birinci Siz söyleyin. Sizce kim kazandı? Mira mı? Asel mi yoksa ben mi?
Ama iki
Ve lütfen ne yapıyoruz?
kanalımıza abone olup ve like atmayı
Like atmayı sakın unutmayın.
Like atmayı unutmuyoruz.
Ve sizi çok seviyoruz.
Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ve üçüncü, ikincileri de söyleyin lütfen, tamam mı?
<laughs> Bye bye.
Bay bay.